Merhaba arkadaşlar. Bir altın oranla ilgili soru arkadaşlar. Eğer bir doğruyu uzunlukları oranı 1 artı kök 5 bölü 2. Arkadaşlar bu arada 1 artı kök 5 bölü 2 birden büyük mü küçük mü ona bakabiliriz. Kök 5'in arkadaşlar yaklaşık değeri 2'den büyük bir sayı. 2.24 gibi bir sayı arkadaşlar. Topladığımızda 3.2, 2'ye böldüğümüzde yaklaşık olarak 1,6 sayısını elde edeceğiz. Yani altın oran birden büyük bir sayıdır. Buna göre uzunluğu 6 birim olan arkadaşlar uzunluğu toplam uzunluğu 6 birim olan bir doğru parçası var. Önemli oranda 2'ye bölüyor. O zaman diyorum ki bir parçası K ise diğer parçası 1 artı kök 5 bölü 2 çarpı K'ya eşittir. Ve bu uzunluklarımızın toplamı ise kaça eşittir arkadaşlar? 6 birime. O halde işlem yapacak olursak K artı 1 artı kök 5 bölü 2 çarpı K ifadesi arkadaşlar 6'ya eşit. K parantezini alacak olursak 1 artı 1 geldi bakın. Buradan 1 artı kök 5 bölü 2 eşittir 6. Payda eşitleyecek olursak K çarpı bakın 2 buradan geldi, 1 de burada var. 3 artı kök 5 bölü 2 eşittir 6 arkadaşlar. Karşıya atıyorum, K eşittir 2 kere 6 12 bölü 3 artı kök 5'e eşit. Yalnız seçeneklerimiz arkadaşlar köklü olduğu için paydayı eşleniyor olan 3 eksi kök 5 ile çarpacağım. 12 çarpı 3 eksi kök 5 bölü birincinin karesi 9 arkadaşlar. İkincinin karesi 5. 9 eksi 5 4 geldi. 4 ile 12'yi sadeleştirirsem 3. O halde 3 ile çarpacak olursak arkadaşlar K sayısı 3 kere 3 9 eksi 3 kök 5'e eşittir. Soruya bakalım arkadaşlar. Kısa olan parça. Bakın az önce yapmıştık. Buradaki ifade birden büyük olduğuna göre kısa olan parçanın uzunluğu K'ya eşittir. O halde cevabımız 9 eksi 3 kök 5 yani B seçeneğidir. Başarılar.